Şantiye Gazetesi'nin aylar aylar sonraki yeni videosundan herkese selamlar. Çok uzun süredir video atamıyorduk. İnşaatın yoğunluğundan dolayı. Şu an baktığımızda aslında inşaatımız bitti. Çelik çatı yapılıyor. Bugün özellikle göstermek istediğim bir uygulama var. Bu uygulama kör kalıp uygulaması, plastik kör kalıp uygulaması. Şu an üstünde yürüdüğüm bu tabakalar ABS ismi verilen sert dayanıklı malzemeden yapılan bir plastik kör kalıp sistemi. Aslında bir nevi kubbe. ABS plastik nerelerde kullanılıyor? Benim bildiğim kadarıyla araç tamponları gibi çok yüksek mukavemet gerektiren noktalarda kullanılan bir plastik türü. Uzun zamandır aslında evlerimizde de kullanıyoruz bu plastikleri. Bu sistemin amacı toprak yükü veya dolgu yükü fazla gelen noktalarda hem dolguyla uğraşmamak hem binaya ekstra ölü yük kazandırmamak için altta boşluk bırakacak şekilde bir beton kalıbı oluşturmak. Şu an üzerine yürüdüğüm nokta, bu tarafta gördüğünüz nokta bizim tır yanaşma bölgelerimiz. Yani tır yoldan gelip buradaki kapılardan binaya giriş yapacak ya da buradan yük boşaltmak, doldurmak için kullanacak. Bizim projemizde baktığımızda burada yaklaşık olarak 2 metre 10 santim yüksekliğinde bir kör kalıp sistemi var. Onu da birazdan detaylı göstereceğim. Çok aşırı bir toprak yükü olacağından bu binaya zarar vereceğini düşündüğümüz için biz de bu şekilde bir sistem uygulamaya karar verdik. Bunun daha öncesinde eski kullanılmayan plywood, 10-10 kereste gibi kalıp malzemeleri kullanılarak yapılan bir sistem vardı. Onun ismi de kör kalıp, bunun ismi de kör kalıp. Bu biraz daha gelişmişi. İnsanlar hep şeyi soruyor. Ya bu betonu nasıl taşıyacak? Çok esnemez mi, kırılmaz mı, göçmez mi? Hayır, bu taşıyan bir malzeme. Bunların testleri İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapılıyor. Daha sonrasında piyasaya sunuluyor. Şöyle göstereyim. Aslında sistemi burada daha rahat anlatabilirim. Altta şu şekilde mastarları var. Şu yuvarlak dairesel gördüğümüz boşluklara bu borular geliyor. Bu borular PVC, biraz daha esnetilmiş PVC borular. Bu boruların üstüne de şurada gördüğümüz kubbeler takılıyor. Aynı şu şekilde bir imalat ortaya çıkıyor. Şu an üstünde yürüdüğüm gibi. Bu sistemin yapılabilmesi için aynı bir kutu mantığı düşünün. Kutunun içine şu şekilde yapıyoruz kutuyu. Yaptıktan sonra bunları içine döşüyoruz. Döşedikten sonra da betonu döküyoruz. Bizim bu noktadan sonrası eğimli şekilde yola gideceği için burada parapetler biraz daha düşük. Burası düz gelecek bizim. Burada bir yol haznemiz olacak. Yaklaşık 2,5-3 metrelere kadar bu sistem uygulanabiliyor yükseklik olarak. Çalışma mantığı da şu şekilde.
Bu kör kalıbın arka yüzü bu. Ön yüzü de bu şekilde. Aynı şekilde boruları diziyorsunuz. Mastarlarını dizdikten sonra gelip bu kalıbı üstüne oturtuyorsunuz. Şunu kaldıralım. Daha sonrasında üzerine çesan, fiberli beton artık ya da ne istiyorsanız bir donatı imalatı yapıyorsunuz. Tabi bunların belli şartnameleri var. Onlara uygun yaptıktan sonra da beton dökümüne başlıyorsunuz. Onları da şimdi ileride anlatacağım. Burada da betona hazırlık öncesinde bir çesen imalatımız var. Mantık şu şekilde ilerliyor. Kenarlara birleştirdikten sonra sıkma köpük yapılıyor. Daha öncesinde bunların altında mastar atılması lazım. Bir 5-10 çakılıyor komple ki aşağıya beton akmasın ve şunlar sabitlenebilsin köşe noktadan diye. Daha sonrasında üstüne çesen atıyoruz. Çift çesen atılabilir, tek çesen artı fiber atılabilir, tek çesen atılabilir. Bunların belli şartnameleri var. Üzerinde taşıyacağı yük, kaç santim beton olacağı, nerede, ne alanda kullanılacağına dair. Bu çesenler yapıldıktan sonra şurada gördüğünüz boşluklara, bunlar az önce gösterdiğim borular. Bu boruların içine de yine demir atılacak. Bu çesanlara bağlanacak. Ki aşağıda betonda çatlama olmasın. Bu kalıp kesinlikle aşağıda sökülmüyor. Bu kalıyor. İsterseniz sökebilirsiniz ama sökmenin de bir anlamı, bir mantığı yok. Ki sökmesi de biraz zor oluyor. Çünkü yukarıdan vidalanıyor hepsi tek tek. Buraya beton döktükten sonra üstüne biz bir izolasyon yapacağız. Daha sonrasında da bir koruma şapı atacağız üstüne. Burası da yine aynı şekilde tır yükleme rampamız olacak. Şu an bizim betonarme döşememizin üstünden yaklaşık olarak 2 metre yukarıdayız. Tabii hava biraz yağmurlu olduğu için yürürken her yer çamur olmuş. Bunlar suyla temizlenebilen şeyler, onlar. Problem değil. Şimdi bu yaptığımız uygulamanın altında da aynı bu şekilde bir boşluk var. Galeri boşluğu gibi. Aynı aslında bakınca yere batan sarnıcı gibi duruyor burada. Buradan da işte kablolama, borulama, tesisat, aslında bunun gibi imalatlar için bir boşluk alanı oluşturuyor. Bunu kullanan yerlerde var. Bizim buna çok ihtiyacımız yok bu fabrikada. Ama kullanan yerlerde mutlaka var. O yüzden bu güzel bir nimet. Alttan bu şekilde gözüküyor. Şunların içine beton doluyor. Bunların üstüne beton doluyor. Şunlar beton kanalları. Betonu döktükçe orta noktadan böyle içleri doluyor. Dört tarafı şunların kubbe şeklinde, burası da çukur olacak şekilde doluyor ve beton bitmiş oluyor. Tabi bu tarz bir uygulamanın üstünde öyle çok fazla zıplamak, işte şu mastarların üstüne zıplamak, bunların yerini değiştirmek, bunlarla oynamak çok sağlıklı değil. Bozma yapabiliyor. Sonuç olarak bir plastik malzeme. Betonla beraber dayanımını kazandığında ondan sonra zaten artık işlemini tamamlamış oluyor. O yüzden herhangi bir bozulma yapmıyor. Burası da aynı şekilde böyle olacak. Buradan aşağıya rampamız var. Paletler bu şekilde geliyor.
Bunları ayırıp ayırıp arkadaşlar montajlarını gerçekleştiriyorlar. Biz projemizde ABS yapı ile çalıştık. Bu bir reklam değildir. Bunu başında söyleyeyim. Ama destekleri için de çok teşekkür ederiz.